Sevgili izleyenler, hoş geldiniz. Avrupa Kupaları haftasını geride bıraktık. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde Slavia Prag deplasmanından harika bir galibiyetle döndü. 2-1'lik sonuçta 3 puanı almayı başardı.
Evet.
Fenerbahçe'yi nasıl gördünüz? Bunun lige yansıması sizce ne olur?
Bence müthiş bir özgüven duygusu yaratmıştır. İkincisi, Mourinho'yu beğenmeye başladım. Onun değerini biliyorum da kendi damgasını, kendi patentini, kendi imzasını vurmaya başladı. Mesela döndü dedi ki bu sarı kart cezalısı oyuncuların Galatasaray maçından önce sarı kart görmeleri benim canımı sıktı dedi.
Evet.
Cenk Tosun dahil, bunu önemsiyorum. Elindeki bütün elemanları oynatmaya, hazır tutmaya, benim hepinizin üzerinde gözüm var demeye başladı. Oğuz Aydınlı, Leventli Fenerbahçe'yi çok seviyorum. Niye? Bunlar milli takım patenti taşıyabilecek. Zaten Cenk tecrübe yani.
En-Nesyri bu karşılaşmadan önce acaba 11 başlayacak mı, başlamayacak mı soru işaretleri vardı. Mourinho'nun tercihi yedek kulübesinde başlatmak oldu. Daha sonrasında oyuna çok soktu ama skor katkısı almayı başardı. Tadic de asistlerine devam ediyor bu arada. 9. asistini kaydetti bu sezon itibarıyla. Skor vermeye devam ediyor. En-Nesyri acaba muhtemel de ilk 11 olarak sizce Mourinho şans verir mi Gaziantep karşısında?
Evet, şans verebilir. Belki erken bir golle oyunun kontrolünü elinde tutarak bir şeyler deneyecektir, yapacaktır. Bence maçın kesin favorisi Fenerbahçe. Ayrıca da Selçuk Hoca'yı çok beğeniyorum yani çalışmasını. Fenerbahçe'de öyle oyuncular var ki tribünle saha arasındaki o kopmaz çelik köprüleri kuruyorlar. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum Atilla Gökçe. Katkılarınız için sizi dinlemek çok büyük keyif. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Fenerbahçe, Süper Lig'in 14. haftasında, 2 Aralık Pazartesi günü, Ülker Stadı'nda saat 19'da Gaziantepspor'u ağırlayacak. Sarı lacivertlilerde, karşılaşma öncesinde iki eksik oyuncu bulunuyor. Çapraz bağ sakatlığı sebebiyle ameliyat olan Jayden Oosterwolde ve diz iç bağlarında gerilme sonucu sakatlık yaşayan Çağlar Söyüncü, bu maçta forma giyemeyecek. Son haftanın yıldız isimlerinden Mert Hakan Yandaş'ın ise, Gaziantep maçı öncesi, oynayıp oynamama durumu belirsiz. Hafif ağrısı bulunan 30 yaşındaki oyuncunun durumuna, maç saatinde karar verilecek. Kanarya'da, stoper Alexander Djiku, sarı kart ceza sınırında bulunuyor. 30 yaşındaki yıldız, Gaziantep karşısında kart görmesi durumunda, gelecek hafta oynanacak olan Beşiktaş derbisinde görev yapamayacak. Bu arada, teknik direktör Jose Mourinho, zorlu mücadele öncesi sahaya süreceği kadroyu belirledi. Deneyimli hocanın sahaya, Livakovic, Osayi Samuel, Djiku, Samet Akaydın, Kostic, Amrabat, Fred, Oğuz Aydın, Szymanski, Tadic ve En-Nesyri ilk 11 ile çıkması bekleniyor. Son dönemde Süper Lig ve Avrupa Ligi'nde başarılı sonuçlar elde eden Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor.
Yönetim, ara transfer döneminin başlamasına kısa bir süre kala, çalışmalarını hızlandırırken, hem gelecek, hem de gidecek oyuncularla ilgili planlamalarını sürdürüyor. Ocak ayında önemli ayrılıkların yaşanması bekleniyor. Portekizli teknik adam Jose Mourinho'nun, bazı futbolcuların üzerini çizdiği ifade edilmişti. Ancak Sarı Lacivertlilerde sürpriz bir gelişme yaşandı. Süper Lig'de 4-0 kazanılan Sivasspor maçında görev yapıp bir gol atan, ardından oynanan 6-2'lik Kayserispor deplasmanı galibiyeti ve 2-1 kazanılan Avrupa Ligi Slavia Prag maçlarında ilk 11'de sahaya çıkan, milli savunmacı Samet Akaydın, Mourinho'nun gözüne girmeyi başardı. Deneyimli stopere, 5 Süper Lig takımı ara transfer döneminde teklif sunmaya hazırlanıyor. Ayrıca Fransa Ligi'nden de bir kulüp kadrosuna katmayı planlıyor. Ancak son haftalarda forma giymeye başlayan ve başarılı performans gösteren 30 yaşındaki stoper, gelen teklifleri kabul etmeyerek geri çevirecek. Milli Yıldız takımdan ayrılmayı düşünmüyor, rekabete girerek formayı giymeye devam etmek istiyor. Öte yandan Fenerbahçe, ara transferde hem hücum hattı hem de savunma bölgesine takviyeler yapmak istiyor. Bu kapsamda Sarı Lacivertlilerde, Anderson Talisca, Christian Medina ve Merih Demiral isimleri öne çıkıyor. Önceki gün Talisca'yı istediklerini resmen doğrulayan Asbaşkan Acun Ilıcalı, bu konudaki görüşmelerine yoğun bir şekilde devam ediyor. Boca Juniors'ta forma giyen Christian Medina ve Al Ahly'de oynayan Merih Demiral için de çalışmalar sürdürülüyor. Talisca, el sıkıştığı Fenerbahçe'nin artık Al Nassr ile anlaşmasını bekliyor. İki kulüp yetkililerinin hemen her gün görüşme gerçekleştirdiği kaydedildi. Yönetim daha önce, satın alma opsiyonuyla kiralamayı planladığı yıldız futbolcuyu, 5 milyon euro civarı bir bedelle kadroya katma ihtimalini ön plana çıkardı. Sezon başından bu yana Sarı Lacivertli yönetimin transfer gündeminde olan Christian Medina için de çalışmalar sürüyor. Boca Juniors'tan ayrılarak, Avrupa'da oynamak isteyen 22 yaşındaki genç orta sahayı, Portekiz ekibi Porto'da takip ediyor. Arjantin kulübü, sözleşmesi 2027'de bitecek olan yıldız futbolcuyla ilgili karar vermek için Ocak ayını bekliyor. Diğer yandan, Al Ahly'de oynayan milli yıldız Merih Demiral da Fenerbahçe'ye geri dönmek istiyor. Sarı lacivertli takımın altyapısından çıkan başarılı stoper, 2016'da ayrılmıştı. Merih, ailesiyle beraber Kadıköy'de, 30 Ağustos'ta Ülker Stadı'nda oynanan Fenerbahçe Alanyaspor karşılaşmasını tribünden izlemişti. Ancak Fenerbahçe'ye milli futbolcuyla ilgili olumsuz haber geldi. Suudi Arabistan basını, daha önce Merih Demiral'ın Ocak ayında Fenerbahçe'ye transfer olabileceğini duyurmuştu. Fakat Merih transferinin çok zor olduğu ortaya çıktı. 26 yaşındaki savunmacının hem sol ayaklı olmaması, hem de senelik kazandığı 10 milyon euroluk maaşı, bu transferi neredeyse imkansız hale getiriyor. Bu sezon Suudi Arabistan kulübünde 16 maça çıkan Merih, bir gol attı. Fenerbahçe, Çekya deplasmanından alınan bu galibiyeti taraftarıyla kutlarken, dünyaca ünlü Portekizli teknik direktör Jose Mourinho büyük sevinç yaşadı.
Sarı lacivertliler o anları sosyal medya hesabından paylaştı ve büyük beğeni aldı. Avrupa'da ve ligde yoğun maç trafiğine giren Fenerbahçe yönetimi, kadro rotasyonunu genişletmek için kolları sıvadı. Ara transfer çalışmalarını sürdüren Kanarya'da, tüm gözler Anderson Talisca'ya çevrilmiş durumda. Brezilyalı Yıldız ile görüşmelerini sürdüren Sarı Lacivertliler, Ocak ayında oyuncuyu kadrosuna katmak için yoğun mesai harcıyor. Transferi için gün sayılan tecrübeli Yıldız Anderson Talisca için resmi açıklama geldi. Fenerbahçe Kulübü As Başkanı Acun Ilıcalı, Brezilyalı futbolcunun transferiyle ilgili olarak, çok spekülasyon var, biz transfere son derece konsantreyiz. Fakat yazılanlar kadar pozitif bir durum yok. Bunlar süreç isteyen konular. Biz de belli süreçler yaşıyoruz. Şu anda, transfer bitti ve aldık gibi bir durum söz konusu değil. Bu seneki transferlerde %100'le gittiğimizi düşünüyorum. Oğuz Aydın'ın son performansından sonra transferlerin hepsi iş yaptı. Yusuf En-Nesyri golünü attı, Maximin var, Oğuz Aydın oynuyor, Amrabat var, çok büyük katkı sağladılar. Amacımız, Jose Mourinho ile de istişare ederek, devre arasında takımı güçlendirmek. Yabancı hakkımız var ve onu da kullanacağız ifadelerini kullandı. Öte yandan Sarı lacivertli takım, Slavia Prag deplasmanına savunmada Samet Akaydın ve Alexander Djiku tandemiyle çıktı. İki futbolcunun başarılı oyunu takdir toplasa da Fenerbahçe, sezon başından bu yana defans oyuncularının sakatlık problemleriyle sorun yaşıyor. Samsunspor maçında Jayden Oosterwolde'nin sakatlanıp sezonu kapatması ve Sivasspor karşılaşmasında sakatlanarak oyundan çıkan milli oyuncu Çağlar Söyüncü'nün sakatlık sebebiyle maç kaçırması sonrası, yönetim ara transferde savunmaya takviye yapmaya hazırlanıyor. Bu doğrultuda Suudi Arabistan basınından flash bir iddia geldi. Habere göre Fenerbahçe'den bir heyetin, milli futbolcu Merih Demiral için görüşmek üzere Suudi Arabistan'a geleceğini aktardı.